Merhaba arkadaşlar, Rox Gaming'in ilk Hunger Games bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, on saniye kaldı. Başlıyoruz.
Hadi haydi haydi haydi.
Ortadan mı alacağız?
Evet, ortadan alalım, sonra gemiye gidelim.
Aynen. Biri gemiye mi gidelim diyor.
Kask.
Oo.
Aga şey...
Kılıç, kılıç aldım aga. Kılıç çok güzel.
Neredesin?
Ortadayım. Neredesin? Aa gördüm.
Bak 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 bak.
Gel gel gel.
Stone mu?
Ha, hayır. Wood.
Ha, tamam.
Şimdi.
Öldürsene şunu, öldür.
Nerede hani? Oy, item. Çekil önden öldüreyim. O gemiye gidiyorlar lan, gitsem mi?
Sana
Hayatının hatası. Oh shit.
bir bok çıkmadı.
Gel gel gemiye gidelim.
Gel.
Aa ölmemiş lan bu.
E tabi.
Gel.
Onu öldürelim oğlum ilk.
Ulan öldürmezsem seni neyim?
Gel gel gel.
Koşmuyor Allah kahretsin. Lag'dan var ya şu laga.
Açıyla geliyorum, açıyla. <laughs> Süper bir açı yaptım. Evet arkadaşlar, buradan da geometri hocama selam yolluyorum.
Öbür taraftan geç ya.
Hidayet Hoca.
Hidayet Türkoğlu.
Çok fazla emeği var.
Oh. Çekil çekil.
Öldürüyorum, öldürüyorum.
Oy beleş bak. Yine beleş.
Tamam aga, aga. Al aga.
Al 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 al. Şaka yaptım. <coughs>
Az önce süper bir açı yaptık aga ya.
Ha, adam lakta kalmış.
Ha, gebert.
Aa kalmamış. A F K'ymış.
Lan bekle bekle, öldüreceğim ben onu. Lan ne vurdun oha, uçurdun resmen.
Aa, sana şey verdim. Buz. Buz verdim.
Bırak bırak, o benim zaten. Oğlum sen öldür o zaman, öldüremiyorum.
Ya boş ver, adamın item yok, bir şey yok.
Sinir oldum ya. Çıkar oğlum bir şeyler yine.
Oha neden ölmüyor lan bu? Heh. Gel.
Gemiye mi koşsak? Gemide kimse yok.
Ya almışlardır, hayır aldılar ki gemiyi ya. Aa adam var gel. O ne lan öyle?
İtemi yok adamın.
Şeker gibi skin'i var oğlum, bu ne?
Aynen lan. Oha tek bir
Oha! Aa şey.
Oo taş kılıç.
Aynen.
Ok atıyor, ok atıyor, kaç.
Kaç aga. Kaç.
Aga geri bas. Geri bas. Oha ikisi de taş kılıçlı lan.
Ben su altı moduna geçtim.
Aa birisi geliyor, ben de su altına.
Aga ya. Kaç kaç kaç.
Yok ben öldüreceğim.
Burada ölüyorum. Kur'an çarpsın öleceğim.
Ok atıyor.
Öleceksin oğlum.
Öldürüyor. Ben de ölüyorum. Kaç kaç.
Kaç, ben seni koruyorum. Buz yapacağım.
Ölüyorum oğlum, ne buz yapacaksın?
<laughs> Öldüm, yemin ediyorum iki canım kaldı.
Oha lan sürü gibiler. Kaç kaç. Oha ölüyorum. Hadi.
Çabuk saklan saklan, şu tepelere çıkalım.
Aynen gel. Tamamdır.
Oh korktum lan.
Oh be. Geliyorlarsa hala yuh artık.
Ha zombi. Oğlum chest.
Öldüreyim mi lan onu?
Hayır hayır hayır. Chest gördüm.
Gidiyorum öldürmeye ben.
Aga chest gördüm. Stone çıkacak galiba. İnşallah stone çıkar.
Öldürmeye gidiyorum. Sıçrattırma sus.
Oy altın pantolon iki tane.
Neredesin? Adam öldürüyor.
Hayır diyorum ben sana ya.
Geldim. Geldim. Gördüm seni. Gördüm seni. At.
Sende var mı zaten?
Ha, varmış aynen bende.
Arkanda zombi.
Hani? Anam! Çekil! Ölüyorum lan. Kur'an çarpsın ölüyorum.
Oha.
Canım çok az.
Ya öf, iğrenç bir şeyler çıktı. Gel aga yukarı çıkalım. Aa, oğlum şu ağaçlara bak, chest falan vardı belki. Aha lan chest gördüm.
Aa.
Yemek ya, bu ne ya? Bir yıl yetecek sanki yemek var. Yuh be. Aga gel şu... Oha lan ne kadar atladım. Gel yukarı çıkalım gel aga. Yukarıda chest var.
Ne biliyorsun? Ha ben de biliyorum burayı.
Oğlum ya. Şey var ya.
Aynen kule mi ismini unuttum. Burada chest var biliyorum ben. Ama buraları ilk giden chestler oğlum. Almışlardı. O almamışlar.
Öbür chest benim. Döverim.
Hayır. Nereden gidiliyordu o chest'e lan?
Oğlum hiç izlemedin mi lan video?
Aa buradaymış. Boş. Oha.
Aa!
Kılıç, tahta.
Ne?
Tahta kılıç.
Bende de tahta var. O güzel. Aa, adam var. O bize ok atan adam bu.
Adam var.
Gel gel alırız. Alırız pampa değil mi? Tek başına kalmış salak.
Oha, iki kişiler.
<gasps> Geri bas. Geri bas. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas.
Gel. Aga vallahi ok atıyorlar, kaç aga.
Kaç.
Ya niye okum yok Allah'ım ya.
<laughs> Nerede adam? Türküz diyelim. Türküz. Türküz. Beyler.
Aga kaç. Türk kız bunu kız.
Adamlar takmıyor bile.
Aynen. Kaç.
Ulan işte Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Kaç abi kaç.
Tövbe bir şey diyeceğim şimdi.
<laughs>
Aa tamam dediler.
Öldüm.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım.
Kaç, adamlar geldi. Öldün diye ben de geriye gidiyordum az daha. Kaç. Gel gel gel. Gemiye koş. Allah geldi.
Sakın gemiye koşma. Okla vurulacaklar.
Aynen gel.
Oğlum bir adamla karşılaştıralım bunları.
Lan çok
Yesinler birbirlerini. Gel şurada chest, aga chestlerin önünden geçelim. Chestlere baksınlar.
Aa geldiler.
Gel la buraya gel.
Dalacaklar bunlara.
Hayır. Alır mıyız lan?
Aa suya atladı şerefsiz. Aynen ok atacak. Kaç kaç. Çık sudan çık. Lan çık. Evet salak kazma ya. Aa şuradaki adamı alalım gel. Golden Apple yedi. Aa, kaç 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 kaç. Vurma sakın vurma.
Oha bunlar birbirini yedi.
Boş ver lan.
Stop kılıcım oldu. Oha öldüm.
Ya. Ben vurma dedim sana değil mi?
Aga ya vurmadım. İki kişi daldılar ya şerefsizler ya. Ya of ya.
Neyse arkadaşlar ben tek başıma devam ediyorum.
Arkadaşlar ya. Evet devam etsin kardeşimiz.
Şş, sessiz.
Önceki el kazandık arkadaşlar ama işte olmadı. Böyle olmadı. Fakat ya mouse aldım zaten yeni. Alışamadım zaten. Öf. Aga.
Ne?
Dört açıkmış bu arada.
Yemin et.
Yemin ederim.
Okey. Olmuyor.
Burak ben korkuyorum.
Aga sakın ölme bak. Bırak. Oğlum ya.
Hayır, hayır. Kaç, kaç.
<gasps> Oğlum ne yapıyorsun?
Hayır ölmeyeceğim.
Videonun içine ettin lan. Oğlum ne yaptın? Allah.
Öldürdüm. Oo!
Burak.
Öldürdüm.
Evet arkadaşlar, Burak zaten ilk defa kazandığı için Hunger Games seviniyor.
Ya kanka diyorum şimdi bak.
Yazıktır.
Lan proyum lan, sen ne niye oynuyorsun?
Ya sus Allah aşkına.
Of süper oldu lan. Kılıçlı adamı göreceksin videoda. Öldüm dedi salak bir de. <laughs> Öldüm diyor. <laughs>
Kim?
Adam öldüm diyor bir de.
Ya. <laughs> Ya yazacağına.
Salak işte. Süperim dostum.
Ya bu kadar salak. Bu kadar salak olmaz.
Lanet olsun adamım, lanet olsun. Bu arada arkadaşlar buradan birine selam yollamak istiyorum.
Oha ya adam bu ne aga kaz. Ben de yollamak istiyorum. Emirhan Mısır.
Ben birine selam yollayacağım.
Kendisi çok kankamdır. Burak da benim kankam.
Arkadaşlar kime selam yolluyorum? Benim çok sevdiğim bir videocu var. Ee, Burak Oyunda diye Multireven. Gerçekten arkadaşlar çok beğeniyorum videolarını.
Ben de beğeniyorum. Güzel çekiyor.
Güzel çekiyor ya gerçekten.
H D çekiyor oğlum.
Zaten o öğretti bize video işlerini yani.
Yani. Buradan arkadaşlar Berkan e, arkadaşıma, bir de Emirhan arkadaşıma selam yolluyorum.
Yolla pampa adam geldi. <laughs> Yolla pampa adam geldi.
Ya. Allah'ım ya. Yolla pampa adam gel.
Adam nerede lan?
Bunlar birbirine yardım ediyor lan. Aga nasıl izliyorlar? Fark nasıl bir fikrin var mı? Nasıl izleniyor? Ha?
Ne?
Nasıl izleniyor diyorum. He, auto join diyeceğim. Öyle sanırım. Oy! Oy! Gel de buraya.
Allah'ım ya. Burak.
Hoppa hoppa.
Burak.
Ne?
Aga nasıl gidiyorsun Burak?
Auto join falan de.
Neden? Neden oğlum?
Kaçak auto join falan var Survival Games. Onu yap. Onu, onu tıkla, ters tıkla. Sanırım öyle oluyor.
Ha sen şeyi diyorsun. Oğlum onlar ne yapıyormuş ben anlamadım.
Aga dur, adamı öldürürsem süper olacak.
Sen hangi şeydesin?
Bunlar yardım ediyor lan birbirine. Üç kişi teamler yardım ediyorlar birbirlerine bunlar. O ortada diyorlar, mortada diyorlar.
Şuş.
Vallahi lan.
Oğlum nasıl izleniyoruz? İzliyoruz.
Bilmiyorum.
Lan.
Dur ben sana göstereceğim, boş ver.
Ya. Aga beynim durdu şu an. Vallahi. Ben aga altıya girdim bu arada. altıda zaten iğrenç. Bu kaçıncı videomuz Burak?
Bir dakika. Birinci videomuz neyin kafasındayız?
Ya oğlum ya daha önce video çektik ya. Ya daha önce video çektik ya onları şey kaydetmedik ya. Onun için aga kafam karıştı.
Arkadaşlar hala videodayız. Sizi unuttuk, kusura bakmayın. Öldüm. Yok, kazandım lan. Evet arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. Ben kazandım.
Helal olsun lan. Helal.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk sağda yazan kazanır. Gerçekten arkadaşlar doğru söyleyeyim. Her neyse.
O, onuncu açılmış zaten kazanmışsın.
Bugünlük bu kadar. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.